Milli Eğitim Müdürümüz, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nden Sayın Şube Müdürümüz.
Üniversitede arkadaş olabilirsin ama ticaret başka, arkadaşlık başka.
Vocathlon Mesleki Girişim Maratonu mesleki ve teknik eğitim gören liselerde eğitim gören öğrencilere yönelik düzenlenen ilk ve tek program olma özelliğini taşıyor. Buradaki amacımız mesleki ve teknik eğitimdeki öğrencilerimizin girişimcilik konusunda farkındalığını arttırmak ve gelecekte onların birer girişimci olabilmeleri noktasında yol gösteren öğrenme bir ortamı olarak değerlendiriyoruz.
Vocathlon'a 2019 ve 2020 yıllarında öğrenci olarak katıldım, yarışmacı olarak katıldım. Şu anda ise 2022 yılında ise mentor olarak katılmak nasip oldu. Vocathlon aslında insanları, yani öğrencileri bir nevi gerçek hayata hazırlıyor. Gerçek hayatta yetkinlik kazanmamızı sağlıyor. Ben bunu deneyimleyerek gördüm ve şu andaki hayatımda, üniversite hayatımda cidden çok faydasını görüyorum. Hayatı 1-0 önden başlamış gibi hissediyorum. Bu konuda da bu projenin çok fazla yararının olduğunu düşünüyorum.
2000'li startup, HR startup kurma dönüşü öyle. Bunlar da bu tür programlar, hatta bir 60-70 bin dolar da reddettim bazı yatırımcılarla.
Aklımızda olan projeyi geliştirip nasıl yoldan gideceğimizi tarzı, nereden öğreneceğimizi öğrenip bir proje geliştirmek için buraya katıldık. Açıkçası mesela bir proje nasıl üretiliyor bilmiyoruz ve Vocathlon bize bunu katıyor açıkçası. Yani nereden geliyoruz, nereden başlıyoruz, ufak ufak olsun en azından başlangıcı gösteriyor bize.
İstanbul tarafında düşünüyor ama artık İstanbul'da yetmiyor. Biz yurt dışına açılma tarafında çalışıyoruz.
Fikrimiz öğrencilerin en çok nerede vakit geçirdiği veya nerelerde gezdiği, nabızı, o tarz şeyleri alıyor. Bir de uyku, stres, nefes alma verme gibi şeyleri istatistik haline getirip rehberlik servislerimize göndererek öğrencinin psikolojik olarak bir danışmasını almasını sağlıyor.
Yani her taşın altından.
Daha demo aşamasında farklı şeyler yerleştireceğim. Tasarlanmış bir şey. Devamsızlık olup olmadığı, hangi öğrencilerin okulda olduğu veya nerede olduğunu söylüyoruz bizim için. Tıklayıp tüm öğrencilerin en son nerede olduğu veya şu anda aktif olup olmadığı kısımları görebildiğimiz yer. Burada en son nerede vakit geçirdiklerini